Her ay maaşınız biterken birikim yapmanın sadece bir hayal olduğunu mu düşünüyorsunuz? Keşke kenara biraz para atabilseydim deyip ay sonunda yine aynı noktada mı buluyorsunuz kendinizi? Eğer cevabınız evetse, şimdi size tüm bu düşünceleri değiştirecek basit, uygulanabilir ve psikolojik olarak sizi yormayacak bir yöntemden bahsedeceğim. %3 kuralı. Bu kural çok basit bir prensibe dayanır. Gelirinizin tamamını harcamaya çalışmak yerine, daha en başından, elinize geçer geçmez çok küçük bir kısmını ayırmak. Ve bu oran sadece %3. Evet, yanlış duymadınız. %100'ünden değil, sadece %3'ünden bahsediyoruz. Bu kadar küçük bir oran, bütçenizi neredeyse hiç etkilemez. Varlığını bile hissetmeyeceğiniz bu küçük adımla aslında dev bir finansal alışkanlığın temelini atmış olursunuz. Peki, nasıl başlayacaksınız? Çok basit. İlk olarak aylık net gelirinizi hesaplayın. Diyelim ki ayda 20 bin lira kazanıyorsunuz. Şimdi bu rakamı 0,03 ile çarpın. Sonuç? 600 lira. İşte bu kadar. Sizin için başlangıç rakamı bu. Yapmanız gereken tek şey, maaşınız yattığı gün bu 600 lirayı sanki bir fatura ödüyormuş gibi ayrı bir hesaba transfer etmek. Mümkünse otomatik talimat verin. Böylece para, siz daha harcama fırsatı bulamadan birikim hesabınıza geçer. Bu parayı unutun. O artık sizin acil durumlar veya büyük hedefleriniz için çalışan bir askeriniz. Bu sisteme alıştıktan ve birkaç ay düzenli olarak uyguladıktan sonra kendinizi daha güçlü hissetmeye başlayacaksınız. İşte o zaman oyunu bir sonraki seviyeye taşıma vakti gelmiş demektir. %3 oranını yavaşça %4'e sonra %5'e çıkarın. Maaşınıza zam mı aldınız? Harika. Giderlerinizi aynı tutup artışın bir kısmını doğrudan birikim oranınıza ekleyin. Unutmayın, kazancınız arttıkça yaşam standardınızı hemen artırmak yerine birikim oranınızı artırmak, finansal özgürlüğe giden en akıllıca yoldur. Başlangıçta önemsiz gibi görünen bu küçük yüzdeler, bileşik etki sayesinde zamanla devasa bir güce dönüşür. O küçük kar tanesi, yuvarlandıkça büyüyen bir kartopu gibi olur. Bugün ayırdığınız o küçük paralar, yarın hayalinizdeki tatilin uçak bileti, belki bir ev peşinatı veya en zor anınızda sizi kurtaracak bir acil durum fonu olabilir. Her şey, o ilk adımı atmakla başlar. Büyük hedefler, küçük ve kararlı adımların birleşimidir. Kendinize bu iyiliği yapın. Daha fazla ertelemeyin. Bugün, hemen şimdi, o ilk %3'ü ayırarak finansal geleceğinizin kontrolünü elinize alın.